Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Isparta Belediyesi bu yılda kurban kesim hizmeti verecek. Yaşlı ve engelli vatandaşların kurbanlarını ücretsiz olarak kesecek. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in göreve seçilmesinin ardından kurbanlıklarını alan ancak kestirmekte zorluk yaşayan vatandaşlara yönelik önemli bir hizmet başlatılmıştı. Kurban kesim hizmeti bu yılda yine ücretsiz olarak gerçekleştirilecek. Yaşlı ve engelli olması nedeniyle kurbanını kesemeyen vatandaşların bu yılda kurbanlarını evlerine giderek keseceklerini söyleyen Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, 44 mahalle muhtarımızın bize vereceği bilgilerle birinci bayram günü sabahtan ekiplerimiz bu vatandaşlarımızın kurbanlarını kesecekler dedi.
Her kurban bayramında kurban alma gücü olup da yaşlı, engelli vatandaşlarımız kurbanlarını kestiremiyorlar. Onlara yardımcı oluyoruz. Her kurbanda bunu yaptık. Bu beşinci olacak herhalde inşallah. Bu kurbanda da çevrenizde, yakınınızda kurbanını alabilen küçükbaş kurbanını alabilen ve eğer ki kestirme gücü olmayan yaşlı ve engelli vatandaşlarımızın kurbanlarını evlerine gidip kesiyoruz. Aynı uygulamayı bu yılda yapacağız. 44 mahalle muhtarımıza bu bilgileri verdik. Muhtarlarımızın bize vereceği bu bilgilerle birinci bayram günü sabahtan ekiplerimiz dağılarak bu hizmeti yerine getireceğiz inşallah. Allah şimdiden bu kurbanlarımızı kabul eylesin.
Belediyenin yaşlı, engelli ve mazereti bulunan vatandaşlara yönelik yaptığı kurban kesim hizmetinden yararlanmak isteyenlerin mahalle muhtarlarına başvurması gerekiyor.